Hangi iki Osmanlı padişahı kardeş değildir? A. ikinci. Mustafa ve üçüncü. Ahmet. B. üçüncü. Selim ve ikinci. Mahmut. C. Abdülmecit ve Abdülaziz. D. beşinci. Mehmet ve beşinci. Murat. Nasıldır Osmanlı tarihiyle aran?
Şimdi olaylar açısından hangi olayın ne zaman olduğunu vesaire iyi bildiğimi düşünüyorum. Ama özellikle işin içerisine bu Roma rakamları girdiğinde ve sıralamaları girdiğinde birazcık sıkıntı yaşayabiliyorum. Ve bu beni birazcık korkutuyor şu anda. Çünkü e, şeyde bile ben hep lakaplarıyla hatırlamıştım. İşte Fatih Sultan Mehmet değil, e, ikinci. Mehmet değil de Fatih Sultan Mehmet olarak bilirim. Ya da olaylarıyla biliyorum. E, o yüzden şu anda kendime çok güvenmiyorum. Telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Ömer Faruk Cebe, Nihat Çini, Doğan Acar. Kimi arayalım?
E, Nihat Çini'yi arayalım.
Yakınınız nedir?
E, kendisi hem yurt kaldığımız lisedeki yurtta yurt müdürüydü hem de öğretmenim sayılır. Yani o şekilde.
Tarih öğretmeni değil ama.
E, şu anda tarih öğretmenliği yapmıyor evet. Ama e, ana branşı tarih diye biliyorum.
Tarih miydi?
Hı hı.
Umarım doğru cevap verir Nihat Bey.
Umarım.
İyi akşamlar Nihat Bey. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Kenan Bey. Sağ olun. İyi. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Yarışmacımız Zeki Can Oğuz. Kaçıncı soruda takılmıştır sizce?
Valla e, Zeki Can'ı bildiğim kadarıyla e, epey yükselmiştir gibi geliyor. Çok zeki, ahlaklı bir çocuktu. Umarım iyi yerlerdedir.
Evet, ikinci barajı geçti. Sekizinci soruya doğru cevap verdi. Dokuzuncu soruda takıldı. Size danışmak istedi.
Harika. Umarım e, faydam dokunur.
Umarım, umarım efendim. Zeki Can şimdi soruyu okuyacak Nihat Bey. otuz saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırız efendim.
Hangi iki Osmanlı padişahı kardeş değildir? A. ikinci. Mustafa ve üçüncü. Ahmet. B. üçüncü. Selim ve ikinci. Mahmut. C. Abdülmecit ve Abdülaziz. D. beşinci. Mehmet ve beşinci. Murat.
Zeki Can hızlıca bir daha tekrar eder misin?
ikinci. Mustafa ve üçüncü. Ahmet. üçüncü. Selim ve ikinci. Mahmut. Abdülmecit ve Abdülaziz. beşinci. Mehmet ve beşinci. Murat.
Süre bitiyor.
Ceyhan.
Tamamdır. Son anda böyle can havliyle Ceyhan demiş gibi geldi. Dediğim gibi jokerleri e, alıp buradan götüremeyeceğim için e, çift cevap joker hakkımı da kullanmak istiyorum.
Son kararın.
Son kararım.
İlk tercihin hangisi olur Zeki Can?
İlk tercihim hocama güveneceğim, C şıkkı diyorum. C şıkkı Abdülmecit ve Abdülaziz son kararım.
İçeriği de söylersen.
Evet, şimdi yüzde otuz üçlük bir şansım var. Genelde de iyiyimdir. Yani üçüncü Selim ve ikinci Mahmut'un yakın olduklarını biliyorum. Ama kardeşler mi, baba oğullar mı bunu bilmiyorum. Ama kafamda B şıkkını eledim. A ve D şıkkı kaldı. beşinci Mehmet ve beşinci Murat. ikinci Mustafa, üçüncü Ahmet. Şansımızı denemek lazım. D şıkkı beşinci Mehmet ve beşinci Murat son kararım.
Maalesef. Üçüncü Selim ve ikinci Mahmut. Amca çocukları. Nihat Hoca yardımcı olsaydı bu soruyu geçecektin tabii ki.
Olsun, canı sağ olsun.
Ne paylaşmak istersin Zekican? İyi bir yarışma çıkartıyordun. Daha da ilerlerdin.
Yapacak bir şey yok. Ee, buraya kadarmış. Ee, buradan e, anneme <laughs> tabii selam söylemem lazım. Yoksa gerçekten e, benim için can sıkıcı olabilir buranın sonrası. Burayı deneyimlemek babamla da aram iyidir ama annem böyle şeylere daha çok takılır.
Babayla nasıldır aran?
Babam problem etmez <laughs> ama annem gerçekten buradan hani şey yapmazsam sorun edebilir. Yani bu soruyu bilmediğim için umarım Kadir Hocam vesaire kızmaz. Ee, onun dışında yani sizi burada görmek çok güzeldi. Burada olmak çok güzeldi.
Teşekkür ederiz.
Biz, ben teşekkür ederim size. Ee, genel ekibe de çok teşekkür ederim. Bu kadar.
Tebrik ediyorum Zekican. elli bin lirayla uğurluyoruz seni. Başarıların devamını diliyorum. Böyle alayım lütfen. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Lütfen.